Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 2026 KPSS, kamu kurum sınavları, bankacılık yükselme sınavları, EKPSS ve sınavında güncel ve kültürel bilgiler çıkan birçok sınav için çektiğimiz Güncel Bilgiler serisinin ikinci videosundayız. Bu videoda dolu dolu olacak. Çok önemli olaylar yaşandı. Çok güzel başarılar elde ettik. Muhakkak buradan birçok soru bekliyorum. Bakın kapak resmine bile sığdıramadım olayları. Videonun içeriğini siz tahmin edin. Hemen hızlıca başlayalım. KPSS güncel ve kültürel bilgiler kaynakları ile ilgili birçok soru geliyor sizden. Şu anda çıkardığımız 2026 KPSS güncel ve kültürel bilgileri aldığınızda sınava kadar sizlere her ay yeni halini gönderiyoruz. Şu anda içinde 600 soru var ve sınava kadar yeni yaşanacak güncel olayların da sorusunu ekleyerek bunu 1000 soru ve üstüne çıkaracağız. Bunun dışında bu paketi aldığınızda tek videoda güncel bilgiler 2024 ve 2025 yılını özetleyen 2 adet video sizlere ücretsiz olarak sunuluyor ve gene bunun dışında uygulamadan da sizlere premium tanımlıyoruz ve uygulamadan denemeleri çözüp yanlışlarınızı uygulama not ediyor. Eşleştirmeler yapabiliyorsunuz, pekiştirmeler yapabiliyorsunuz. Denemeleri tekrar tekrar çözebiliyorsunuz ve konu anlatıma da erişebiliyorsunuz. Güncel ve kültürel bilgilerle ilgili kaynak arıyorsanız şiddetle bir göz atmanızı öneririm. Shopier'den alabilirsiniz. Shopier'den aldıktan sonra zaten siz de iletişime geçip uygulamadan da premium tanımlıyoruz. Ve hemen videomuza başlayalım. Spor spikeri, gazeteci ve yazar Ümit Aktan Ağustos 2025 tarihinde vefat etti. Ümit Aktan TRT'nin efsane sunucusu Ağustos 2025 tarihinde vefat etti. Güllü lakabıyla tanınan, Her Şeyim Oldun, Sabah Olmadan adlı müziklerle ünlenen arabesk şarkıcı Gül Tut Eylül 2025 tarihinde vefat etti. Balkondan düşerek Güllü olarak bildiğimiz arabesk şarkıcı Gül Tut Eylül 2025 tarihinde vefat etti. Özellikle şu parçalarını bilelim. Sorarsa bunları verip sorar diye düşünüyorum. Yalnızlık, Harman, Bir Gün Baksam Gökyüzüne adlı eserleriyle tanınan şair, yazar Yavuz Bülent Bakiler Eylül 2025 tarihinde vefat etti. Çok kıymetli bir yazarımızdı. Edebiyata yön veren yazarlardı. Yani büyük yazarlardan. Bakın hemen aldığı ödüllere bakalım. 1985'te yılın gazetecisi ödülü, 1986'da yılın fikir adamı ödülü, 2012'de üstün hizmet ödülü, 2016 ve 2020'de Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü almış birisi Yavuz Bülent Bakiler. Eserlerden sadece bu üçünü bilmeyeceğiz tabii. Ben size denemelerde ve eşleştirmelerde bunlardan çok daha fazlasını vereceğim ve bunları bilmemiz gerekiyor. Muhakkak sınavda sorarken eserlerini verip sorar. Bu sene yapılan veya seneye yapılan sınavlarda favori olarak beklediğim sorulardan bir tanesi Yavuz Bülent Bakiler. Diyanet İşleri Başkanı değişti. Yeni başkan Profesör Doktor Safi Arpaguş atandı. Yeni başkan Profesör Doktor Safi Arpaguş. Değerli dostlar, videoyu hızlı hızlı geçiyorum. Çok uzamasını istemiyorum. Pekiştirmesini şöyle yapalım. Bu videodan sonra sizlere bir Deneme hazırlayayım, soru cevap gibi bir şey hazırlayayım. Bu videonun ve önceki videolarında bir pekiştirmesini yapalım. Hem bu ay sınava girecek arkadaşlar için hem de 2026 KPSS'ye hazırlananlar için kendimizi deneyelim. A Milli Basketbol takımı finalde Almanya'ya elenerek Avrupa ikincisi oldu. A Milli Basketbol takımı Avrupa ikincisi oldu. Uzun zamandır beklediğimiz, hasret kaldığımız galibiyetlerden, başarılardan. Muhteşem bir başarı, muhakkak sınavda çıkmasını beklerim. Alperen Şengün, bakın kendisini daha önce sizlere videolarda elde ettiği rekorlardan bahsetmiştim. Ve FIBA 2025 Avrupa Şampiyonası'nda en iyi beşlide yer aldı. Alperen Şengün en iyi beşinde yer aldı. Şimdi bu niye önemli? Önceki senelerde yapılan KPSS sınavında voleybolda bir başarı elde etmiştik. Bir oyuncumuz ödül almıştı. ÖSYM o ödülü sordu. O yüzden Alperen Şengün'e çok dikkat edin. A Milli Kadın Voleybol takımı da Tayland'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nı ikinci olarak tarihinin en iyi sonucunu elde etti. A Milli Kadın Voleybol takımı ikinci oldu ve tarihinin en iyi sonucunu elde etti. Bu şampiyonada Melissa Vargas'a en iyi pasör çaprazı ödülünün sahibi oldu. Melissa Vargas en iyi pasör çaprazı ve Eda Erdem Dündar da en iyi orta oyuncusu ödülünün sahibi oldu. Eda Erdem Dündar geçtiğimiz senelerde aynı ödülü almıştı aynı şampiyonada ve ÖSYM hemen ardına bunu sordu. Burada da bakın farklı farklı soru tarzları bekliyorum. Mesela basketbol, voleybol, futbol verip hangilerinde gümüş madalya aldık, ikinci olduk gibi sorular bekliyorum. Dediğim gibi Alperen Şengün'e dikkat edin. Burada Melissa Vargas'a ve Eda Erdem Dündar'a çok dikkat edin, karşınıza gelebilir. Milli sporcu Defne Kurt Singapur'daki Dünya Para Yüzme Şampiyonası'nı 5 altın madalyayla tamamladı. 7 günde 5 altın madalya kazandı ve tarihi bir başarı elde etti. Defne Kurt'a çok dikkat edin. Yüzme şampiyonasında 5 altın madalya 7 günde. Macaristan'da düzenlenen Artistik Jimnastik Dünya Challenge Kupası'nı 3 altın madalyayla tamamladık. Ferhat Arıcan 2 altın madalya ve Mehmet Ayberk de 1 altın madalya kazandı. Ferhat Arıcan'ı zaten olimpiyatlardan biliyoruz. Gene karşınıza gelebilir. Çok dikkat etmemizde fayda var. Hindistan'da devam eden 2025 Para Atletizm Şampiyonası'nda Aysel Önder ve Muhammed Kalvandi dünya rekoru kırarak altın madalya kazandı. Bakın, dünya rekoru kırarak altın madalya kazanmak bambaşka bir şey. Bu bilgiler her zaman soru potansiyeli taşır. Çok dikkat edin. Aysel Önder, Muhammed Kalvandi. A Milli Erkek Voleybol takımı da Filipinler'de düzenlenen Dünya Şampiyonası'nı 6. olarak bitirdi ve Dünya Şampiyonası tarihindeki en iyi başarıyı elde etti. İlk defa çeyrek finale yükseldik A Milli Erkek Voleybol Şampiyonası'nda. Güney Kore'de düzenlenen okçuluk şampiyonasında para okçularımız altın madalya kazandı. Öznur Cüre girdi ve Büşra Ün altın madalya kazandı. Ve teniste de tarihe geçtik. Zeynep Sönmez tarihe geçti. Çin'de yapılan tenis maçında bagel yapan ilk Türk tenisçi oldu. Rakibini 6-2 ve 6-0 yenerek bagel yapan ilk Türk tenisçi oldu. Bu ayki gündemimiz spordaki başarılarla geçti ve muhakkak buradan birçok soru bekliyorum. Tabii bir anda öğrenmeniz zor.
Bu sporcuları önce denemelerde sonra eşleştirme pekiştirme ile ezberleyeceğiz ki böyle başarı elde etmiş sporcuları da ezberlemek en keyifli yanıdır diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin yeni başkanı Saadettin Saran oldu. Olağanüstü kongreye gitmişlerdi ve Fenerbahçe başkanı değişti, Saadettin Saran oldu. Şimdi dünyadaki gelişmelere bir göz atalım. Rus-Ukrayna savaşı ve ateşkes hedefiyle Putin ve Trump arasında bir zirve düzenlendi. Alaska'da düzenlendi. Anlaşma sağlanamadı ama çok mühim, dünya açısından çok önemli bir haber. Yani Batı ve Doğu bloğu uzun bir aradan sonra bir araya geldi. Sınavda karşınıza çıkmasını beklerim. Bakın burada amacı neydi? Ukrayna'daki ateşkes hedefiyle nerede düzenlendi? Alaska'da. Kimlerin arasında? Putin ve Trump arasında. Üçü de ayrı ayrı soru niteliği taşır. Recep Tayyip Erdoğan Amerika'ya gitti ve Trump'la görüştü. Bu görüşme sonucunda 2045 yılına kadar Amerika'dan yıllık 4 milyar metreküp doğal gaz ithalatı için Amerika ile 43 milyar dolarlık 20 yıllık bir anlaşma imzalandı. Bunun dışında 200'den fazla yolcu uçağı için milyarlarca dolarlık Boeing anlaşmasını imzaladık. Nükleer işbirliği alanında anlaşma imzaladık ve Heybeliada'daki Ruhban Okulu ile ilgili de gelişmeler var. Yani tam yansımadı. Bununla ilgili daha detaylı bilgiler geldikçe sonraki güncel bilgileri eklemeler yapacağım. Kıymetli arkadaşlar, bakın Trump Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı bitirmek için ve Gazze-İsrail savaşını bitirmek için ve İran-İsrail arasındaki savaşı da kendi bitirdi, ateşkesi imzalattı ve hep bunu medyaya servis ediyor. Yani Nobel'i ben almalıyım diyor. Nobel <laughs> Barış Ödülünü kesinlikle ben almalıyım, ben hak ediyorum diye. Ve hep bunun için fark ediyorsanız bir şeyler yapıyor. Ve gene bakın İsrail-Gazze arasındaki savaş içinde bir arabuluculuk rolü üstlendi. Yaralı yüz binlerce kişi, ölen on binlerce kişi ve gene küçücük masum çocukların, bebeklerin öldüğü binlerce kişiden sonra arabuluculuk rolü üstlenmek istedi. Ve burada da İsrail'in bakın kontrol ettiği alan burası. Birinci geri çekilme, ikinci geri çekilme ve üçüncü geri çekilmeden sonra İsrail bu alanı kontrol edecekmiş. Ve Gazze'deki İsrail'in yıktığı, yok ettiği şehri tekrardan yapmanın faturasını İsrail'e kesmiyor. Arap ülkeleri tekrardan Gazze'yi inşa edecek diye söyledi. Gene anlaşma netleşince bunlarla ilgili de birçok soru yazacağım. Bu bilgiler de çok kıymetli. İngiltere, Avustralya, Kanada Filistin devletini resmi olarak tanıdı. İngiltere, Avustralya ve Kanada Filistin devletini resmi olarak tanıdı. İsrail ablukasını kırarak insani yardım ulaştırmayı hedefleyen küresel Sumud filosu Gazze'ye doğru yola çıktı ve 2-3 günleri kaldı. Gazze'ye doğru yola çıktı. Tüm dünyadan bakın küresel Sumud filosu diyoruz. Tüm dünyadan ülkeler destek verdi. Küresel Sumud filosunu korumak için Türkiye'den İHA ve SİHA'lar gönderilmiş. Yani Gazze'ye kadar eşlik ettiğini söylediler. Eşlik eden Akıncı İHA mı SİHA mı, bunlarla ilgili de bilgi netleştikçe bunun da güncel bilgiler videosunu yapacağım. Yani hem küresel Sumud filosu bizler için çok kıymetli. Sınavda çıkabilir. İHA SİHA'lar da çıkabilir ve insanlık için de gerçekten Çok kıymetli bir haber. Umarım Gazze'ye sağ salim varırlar. Yerli ve milli marka TOGG sedan modelini çıkardı ve yeni modelin ismi T10F satışa çıkardı. Bu da karşımıza gelebilir. Dikkat edelim. Yeni sedan modelin adı T10F. Çin'de Şangay İşbirliği Örgütü'nün 25. Devlet Başkanlığı Konseyi Zirvesi'ne Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldı. 2025 yılında Şangay İşbirliği Örgütü'nün zirvesi Çin'de gerçekleşti ve Türkiye'de katıldı. Dünyanın en huzurlu ülkesi gene İzlanda oldu. Türkiye ise 163 ülke arasında 146. sırada yer aldı. Bazı arkadaşlar sınavlarında TÜİK'in aylık enflasyon verilerini sorduğunu söylediler. Kamu kurum mülakat sınavlarında da. Artık bunları da sizlere vereceğim. Ağustos ayı enflasyonu 2.04 olarak açıkladı TÜİK. ENAG ise 3.23 olarak açıkladı. Kıymetli arkadaşlar, CHP'nin İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Özgür Çelik ve mevcut yönetiminin görevden alınmasına karar verildi. Sonra 196 delege tedbiren görevden uzaklaştırıldı. İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı. Kayyumun ismi Gürsel Tekin ve Gürsel Tekin partiden ihraç edildi. CHP yeniden olağanüstü kurultaya gitti gibi çok çok hızlı gelişmeler oluyor CHP'de. Burada Gürsel Tekin'i bilelim kayyum olarak atanan ve olağanüstü kongrede de zaten tekrar Özgür Özel seçilmişti. Başkan değişmedi yani. Soru çıkarsa Gürsel Tekin'den sorar diye bekliyorum. Altay Ana Muharebe Tankı'nın seri üretimi başladı. Altay Ana Muharebe Tankı uzun yıllardır bekliyorduk. 2025 yılında seri üretime geçilen diye soruya başlayıp ve Altay Muharebe Tankı'ndan da bilgiler verirse aklımıza Altay gelsin. Ben de zaten sorularını hazırlayacağım size. Çarşamba ve Samsun pidesi dünyanın en iyi turtası seçildi. Çarşamba ve Samsun pidesi dünyanın en iyi turtası seçildi. Kıymetli arkadaşlar, Nepal'de halk isyan etti. Protestolar başladı. Protestolarda 51 kişi öldü. Ve bakın, ve Nepal'in gençleri Discord'da yolsuzluğa karşı gençlik olarak bir sunucu açtılar. Ve bu sunucudan yeni başbakanı oylayarak seçmeyi talep ettiler. Ve 130 binden fazla kullanıcı oy kullandı. Discord'da yapılan oylama ile seçilen Sushila Karki Nepal Başbakanı olarak göreve başladı. Discord'da yapılan oylama ile seçildi Sushila Karki yeni Nepal Başbakanı. Amerikalı sağcı siyasi aktivist Charlie Kirk suikaste uğradı ve boynundan vurularak öldü Amerikalı sağcı siyasi aktivist. Türk lise öğrencileri Buket Atalay ve Arda Çetinkaya atom altı parçacıkların incelenmesini sağlayan bir cihaz geliştirdiler ve iki genç NASA'ya davet edildi. Türk lise öğrencisi daha bunlar. Buket Atalay, Arda Çetinkaya. Doğanın büyüleyici ve zorlu koşullarında gerçekleşen bir dağ koşusu etkinliği olan UTMB Dünya Serisi'nin Türkiye'deki ilk ayağı Kaçkar'da düzenlendi. 55 ülkeden 1800 sporcunun katılımıyla düzenlendi ve Ayder Yaylası'nda başlama çizgisiyle başladı. Bakın, Kaçkar by UTMB'yi bilelim.
Ve Ayder Yaylası'nda başladığını unutmayalım. Kıymetli arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi bu muhakkak kanala abone olmayı unutmayın. Bu videonun tekrarını yapalım. Denemeler ve eşleştirmeyle bu videoyu pekiştirelim. Yoksa videoyu izlemenizin hiçbir anlamı yok. Yani bu videoda birçok bilgi verdim. Aklınızda kalmaması da çok normal. Bunları pekiştirmek gerekiyor. Bunun dışında güncel bilgilerle ilgili kaynağımızı açıklamaya bırakacağım. Shopier linkinden alabilirsiniz. Coğrafya, tarih, vatandaşlıkla ilgili kaynaklarımız, konu anlatımlarımız ve deneme çözümlerimiz var. Bunlara da göz atabilirsiniz. Ve KPSS ile ilgili 8 aylık çalışma programı hazırladığımız, daha önceki senelerde öğrencilerime uyguladığım ve artı 90 puan alan öğrencilerimi gördüğüm bir program hazırladık sizlere. Buna da muhakkak göz atmanızı öneririm. Bunun dışında bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Google Play'den de uygulamamızı indirip denemelere, soru çözümlere göz atabilirsiniz diyorum. Bana video ile ilgili, uygulamayla ilgili sorularınız varsa muhakkak yorum olarak yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.